Piyasa hattına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son dakikamız ekranda. Avrupa'da L N G arzına yönelik risklerin artmasıyla doğalgaz vadelileri yüzde yirmi yükseldi. Tam da bu konuyla alakalı aslında dünyada da enerji krizi yaşanırken içeride de biliyorsunuz yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırımları konuşuyorduk. Tatlıpınar Enerji'nin halka arzı var. on on bir Ağustos'ta talep toplanacak. Bugün de Burak Kutlu'yu ağırlayacağız. Ağaoğlu Şirketler Grubu C E O'su, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, merhabalar.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle tabii şirketi de tanımak isteriz.
Teşekkür ediyorum. Tabii.
E, Tatlıpınar Enerji neler yapıyor şu anda ve tabii halka arz gerekliliği neden doğdu?
Neden de oldu? Şimdi önce e, çok teşekkür ediyorum sorunuz için.
Evet, buyurun.
E, bu konjonktürel bir halka arz değil aslında. beş sene önce hissedarların ve yönetim kurulunun aldığı bir kararla e, şirketin kurumsallaşması, ikinci kuşak çok aktif e, şirketimizde. Onlara daha sürdürülebilir işler bırakmak maksadıyla bu halka açılma kararını aldık. E, tabii biz çok hassas ve titiz şekilde bir çalışmayla e, birkaç sene süren bir çalışmanın sonunda ilk halka arzımızı Tatlıpınar Enerji ile yapacağız. İnşallah bu S P K ve Borsa İstanbul'da ilk tanışmamız ama son olacağını düşünmüyoruz. İnşallah güzel haberlerle geleceğiz. Tabii yenilenebilir enerji şu ara e, daha da popüler ama grup gayrimenkulde her ne kadar geçmiş kırk üç senede e, kırk binden fazla konut üretip satmış olsa da, yatırımcısı her zaman kazanmış olsa da e, yeni bir enerjide de yeni değil. iki bin yediden bu yana yaklaşık altı yüz otuz yedi megawatt yenilenebilir enerji geliştirmiş bir yapı. Hatta bazı geliştirdiğimiz yapılar şu anda devrettiğimiz, e, onlar halka açık durumda, şu anda güzel şekilde performans gösteriyor. Çok e, yetenekli bir ekibimiz var. E, özellikle rüzgar tarafında. Şimdi yavaş yavaş güneşle de tanışacağız. Tatlıpınar Enerji bizim yenilenebilir enerji varlıklarımızın e, önemli bir kısmını barındıran bir çatı grup. Şu anda yüz on beş megawatt kurulu gücümüz halihazırda çalışıyor. E, hibrit proje kapsamında yetmiş dokuz megawatt güneşle ilgili izinleri aldık, yatırımlara başladık. Yine otuz üç nokta altı megawatt ek rüzgar kapasitesinde sağladığımızda e, umuyorum bir mani olmaz ise iki bin yirmi dört e, sonuna doğru biz iki yüz yirmi sekiz nokta megawattlık kurulu güce gelmiş olacağız. E, grubun tabii başka enerji yatırımları da var ama halka açık yapıda bahsettiğimiz Tatlıpınar'da e, amacımız bu. Neden halka arz e, ihtiyacı o?
Burada yedi yüz elli üç milyonluk bir neredeyse gelir beklentisi var.
E, tabii şöyle, yani aslında e, çok tabii halka açılmadan önce bunları çok şey yapamıyoruz ama e, bizim beklentimiz, e, raporların şu anda şey yaptığı yaklaşık bütün her şey bittiği zaman altı yüz milyon kilowatt saat civarında bir üretim yapma hedefimiz var.
Hı hı.
Tabii rüzgar bazen aşağıya oluyor, bazen yukarı oluyor. Yine güneş, güneş biraz daha görülebilir gerçi ama rüzgarda sapmalar olabiliyor. E bu zaten çok ciddi bir gelir yaratacak iki bin yirmi dört ile birlikte. Şu anda da keza öyle. E, halka arzdaki temel amacımız kurumsallaşma ve halka arz gelirlerinin ekseriyetini E, yüzde elli ortak satışı, yüzde elli sermaye artırımı şeklinde yapıyoruz. E, bu ortak satışından gelen gelirlerin de bir kısmını şirkete nakden sokarak e, portföyü büyütme. Asıl amacımız bu. Yani iki yüz yirmi sekiz megawata geldikten sonra da orada bir spekülasyon tabii olmasın ama e, ağaoğlu'nun daha önce yaptığı işleri de referansla söyleyebilirim ki e, orada kat sayısını da söyleyemiyorum. Orada bir limitimiz var. Büyüteceğiz. E, büyürken e, Türkiye'ye bakıyoruz ama yine e, yakın coğrafyalara da bakıyoruz. Yani bugün e, Balkanlarda ve Doğu Avrupa'da e, henüz daha somutlaşmış değil ama ağaoğlu'nun bir marka şeyi var ve bilinirliği var. Bu mıknatıs etkisini Tatlıpınar'la bir kaldıraç haline getirmek istiyoruz. Yine Türkiye Cumhuriyetler'de ön görüşmelerimiz var. İnşallah yani bugüne kadar e, yatırımcılarını konutta kazandırmış bir grup bu sefer de borsa yatırımcılarını kazandırır. Hem şirket için kurumsallaşmada ilk adım, e, hem de inşallah yatırımcıları mutlu etmiş oluruz.
Dolayısıyla şöyle yüzdesel olarak da isterseniz üstünden tekrar bir geçelim kullanım alanlarını.
Tabii, tabii,
Çünkü R E S tarafında kapasite artışı için kullanılacak.
tabii.
Aynı zamanda G E S yatırımları yapılacak dediniz zaten ama hibrit sistemler bunlar.
Doğru.
Onları da açalım ve tabii başka nerelerde kullanılacak?
Şöyle, e, tabii şirket pozitif nakit üreten bir şirket ama halka arz gelirlerimizin yüzde otuz beş kırkını rüzgarda, yine yüzde otuz beş kırk civarında e, güneş enerjisi genişlemesinde, bir kısmını her ne kadar e, şirketin borçluluğunda hiçbir sıkıntı olmasa da bu işlerin biraz şanından oluyor.
Hı hı.
Halka arz olunca bankalar biraz bir e, kredi kendilerine de istiyorlar. Yüzde yirmi beş civarında bir rakamı da oraya kapayacağız. Ama şirket zaten pozitif nakitte ve biz gelen nakitlerle, yeni sermayelerle yeni e, büyümelere e, ilerlemek istiyoruz. Burada da e, şimdiden bir yol haritamız var. E, tabii sadece enerji üretimi diye bakmıyoruz, depolama da geliyor. Depolama e, özellikle ben şöyle biraz daha e, basitçe şeyle, tabii baz yük değil, ne güneş ne rüzgar. Hibritler buna bir e, en azından buradaki marjı daraltan şeyler ama depolamanın da şu anda maliyetler biraz yüksek olmakla birlikte zaman içinde teknolojisinin ucuzlayacağını bekliyoruz. E, depolama ile birlikte tam baz yük demesek de baz yük gibi davranan yenilenebilir enerjiler bence en enteresan konulardan biri.
Hı hı.
Buralara bakacağız. Yine hidrojen üretimiyle ilgili birkaç senedir e, kendi teknik ekibimiz e, ciddi çalışmalar yapıyor. Henüz daha feasible değil ama uzun vadede de oraya bakıyor olacağız.
Evet, burada tabii e, halka arz değerlemesi üzerinden düşününce bir iskonto var mıdır diye de sormak isterim.
Tabii.
Çeşitli raporlar çıkmıştı. Yorum yapmak ister misiniz?
Yorum yani yüzde yirmi beş iskontoyla çıkıyoruz şu anda. Biz açıkçası değer maksimizasyonu için bir halka arz yapmadık.
Hı hı.
E, o yüzden diyorum konjonktürel bir halka arz, yani zamanlama bugüne denk geldi. Biz enerji portföyümüzü büyütmek için bir halka arz yapıyoruz. E, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ali Ağaoğlu da, hissedarlarımız da buradaki öncelikli olarak değeri koymadı. Zaten bu yüzden de kaynakların ekseriyetini yeni yatırımlara, yani dolaylı veya doğrudan yönlendirmek gibi gaye oluştu. Dolayısıyla yine de yüzde yirmi beş iskonto gibi iyi bir iskontoyla geliyoruz. İnşallah. E,
Çeşitli taahhütler de var bu arada. Çünkü bu son zamanda hani geçtiğimiz halka arzlarda tartışıldığı için yeni tabii bir takım önlemler de alındı ve hani bir yıl boyunca ortaklar tarafından da hisselerin satılmaması gibi taahhütler bulunuyor içerisinde.
tabii, tabii. E, yani e, halka açılma bizim için e, yatırımcıyla, özellikle şimdi yüzde yetmiş bireysel yatırımcıya bir dağılım yapacağız.
Değinmek istedim. Hı hı.
E, yüzde yirmi dokuzu kurumsal, yerli yabancı.
Çalışanlara ve bireysellere eşit dağıtım değil mi?
Çalışanları da yüzde bir, evet, herkese eşit dağıtım.
Evet.
Buradaki amacımız tabana yayılmak, büyümemizdeki karı yatırımcılarla paylaşabilmek. E, çünkü Türkiye'nin şirketi. Halka açıldıktan sonra da artık tabii hissedarlar olsa dahi e, başka bir gayeye bürünüyor. E, burada amacımız e, yatırımcıyı mutlu etmek. O yüzden yüzde yirmi beş gibi iskontoyla çıktık.
Peki ne kadarlık bir potansiyel var? Türkiye'de özellikle bunu sormak isterim. Şimdi az önce Tuğba da aktarıyordu. Siz de yayına ilk geldiğinizde hani onu ifade ettiniz.
İzledim biraz, evet.
Evet, çünkü Türkiye'de bu anlamda yatırımlar çok hızlandı ve ciddi anlamda da hani bir potansiyelimiz var. Güneş anlamında, rüzgar anlamında ne kadarlık gidilecek bir yol vardır? Hani burada pazar olarak değerlendirmek ister misiniz?
Şimdi ben tabii işin bir de Türkiye'de bir de dünyada biliyorsunuz en büyük ikinci inşaat ülkesi biziz.
Hı hı.
Çin'den sonra geliyoruz ama birçok anlamda da birinciyiz. Kalite anlamında büyük müteahhitlerimiz var. Ben bir sonraki müteahhitliğimizi güneş alanında görüyorum. E, müthiş e, sanayi yatırımları var. Panel yatırımları var, hücre yatırımları var. E, biz şimdi bu bahsettiğim coğrafyalarda düşüyor, düşüyor.
Yatırım maliyetleri de düşüyor zannediyorum değil mi güneş tarafında?
Yani bir, bir biraz tabii emtiadan kaynaklanan kısmi artışlar oluyor bazen ama neticede bu ciddi yatırım yapılan e, teknolojisi bundan on sene önce belki iki kat, iki, üç kat pahalıyken bugün üçte birine inen dünyanın en öngörülebilir e, enerji kaynağı güneş. Yani daha sonra rüzgar geliyor ama güneş her zaman üç aşağı beş yukarı aynı açıdan, aynı radyasyonda geliyor. Ben Türkiye'de müthiş e, güneş taahhütçüsü firmalar çıktığını görüyorum. Biz nereye gitsek? Yani özellikle Doğu Avrupa ve Balkanlar'da sadece Türk şirketleri var. Türkiye Cumhuriyetler'de Türk şirketleri var. Ve e, sadece panel üretmek de değil, müthiş de bir mühendislik bilgisi var. Ben o yüzden daha çok yeni başladığımızı düşünüyorum. Yani elektrikli araçlar e, veyahut da e, şimdi elektrik, bugüne kadar elektrik aydınlanmaydı. Sonra ısınma oldu. E, şimdi artık ulaşım oluyor ve e, bu artık e, bir e, ya elektrikli araçlar çok harika gibi değil, fiiliyata geçmeye başladı. E, dolayısıyla e, müthiş bir enerji ihtiyacımız var ama bir yandan da Bu sürdürülebilirlik konusu artık bir şaka değil. Yani doğal kaynakları tüketmeden yapmamız lazım. Tatlıpınar Enerji bir yenilenebilir enerji şirketi. Biz termik e, hiçbir şeyin içinde olmayacağız. Kötü demiyoruz ama biz yenilenebilir enerjiyi e, odakladık. E, güneş sonsuz. Dolayısıyla burada daha çok yolun başında olduğumuzu düşünüyorum.
Evet, özellikle de dediğiniz gibi işte yatırım maliyetlerinin düşmesiyle de zaten dünyada da bir ivmelenme var. Türkiye'de de burada e, enerji maliyetlerini de üretimle büyümek istediğimiz için ve maliyetleri düşürmek istediğimiz için böyle de bir yola e, girilmiş bulunuyor.
Doğru. Doğru.
Gönlünüzce olsun diyeyim ben, umuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir şey olur mu?
Ee, yani biz e, umarım bu halka arzımız, ilk halka arzımız sizi halka arz konusuyla inşallah çok defa daha buralara geliriz.
Hı hı.
Ee, bizim için e, kurumsallaşmada bir adım ama daha çok yatırımcıyla, borsa yatırımcısıyla ilk buluşmamız. O yüzden çok değerli. Umarım önce ülke için, sonra şirketimiz için ve yatırımcılar için hayırlı olur.
on on bir Ağustos'ta talep toplanacak.
Talep topluyoruz. Vakıf Yatırım'la Info Yatırım yapıyor. Onu söylemeyi unuttum. Onu da eklemiş olayım.
Hı hı.
Ee, umuyorum güzel bir halka arz olacak. Her şey güzel giderse de gelecek hafta bir gong törenimizle borsanın e, TATEN koduyla en yeni üyesi olacağız.
Hı hı. Ondan sonrası için de zannediyorum hani Türkiye'den e, ötesi değil mi, başka pazarlara da hedef büyütülüyor.
Bakacağız. Yani amacımız tabii Amerika'ya bakmak değil. Önce yakın coğrafyalar ve Türkiye'nin etkisi olan coğrafyalar. Ben bunu Balkanlar, Doğu Avrupa olarak adresliyorum. Sonra da Türkiye Cumhuriyeti.
Konuşacağız yine zaten. Çok teşekkür ediyorum Burak Kutlu geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ olun.
Ve efendim böylelikle piyasa hattını burada noktalıyoruz. Hoşçakalın.